Baba biliyorsun diyorum ya. Bana yarım saat falan bir.
Sunay Caddesi peyzaj düzenleme ve cephe yenileme çalışmasında elli iki tane binamızın cephesini yalıtımlarıyla birlikte bitirdik. Kaldırım çalışmalarını bitirmiş durumdayız. Şu an sadece ağaç ve çim ekimi için uygun mevsim koşullarını bekliyoruz. Bu çalışmamıza sona geldik. Çalışmamızı son aşamasındayız. Artık daha sağlıklı kaldırımlar ve de daha sağlıklı ısı yalıtımlı bina görüntüleri olacak. Bu çalışmamız bize bir milyon iki yüz bin liraya mal oldu. Bu bir milyon iki yüz bin lira içerisinde Koşuyolu Parkı'nın duvarının yıkılması da yer alıyor. Koşuyolu Parkı'nın duvarının yıkılmasıyla Koşuyolu Parkı'nın peyzaj çalışmalarının görüntüsünü şehre de yansımasını aldık. Şehrin içine aldık daha doğrusu parkı. Parkla şehir arasındaki bağlantıyı açmış olduk.